Let's go. Evet arkadaşlar, buradan beni çok iyi tanıyan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sabah size e, Instagram'da Paris mi Stockholm mi diye sormuştum. Yine İskandinavya'da çok güzel bir sabah, güneşli bir gün gerçekten. İskandinavya'da her ülkeye gitmiştim ama Stockholm'e gitmemiştim. Oraya gideceğimi tahmin eden arkadaşlarım doğru bildiler. Çünkü ben şu anda daşın düşebildiği, ayının çıkabildiği Kastamonu'dayım arkadaşlar. Hoş geldik, hep beraber gezeceğiz, dolaşacağız inşallah bu hafta sonu. <laughs> Şu arkamda görmüş olduğunuz yer e, Nasrallah Camisi. Buraya da geleceğiz e, ama daha sonra. Şimdi zaten hem namaz vakti, çok müsait değil içerisi. Az önce burada Naila Döner'deydim. E, döneri yedim, döneri tattım. Kötüydü diyemem, kesinlikle değildi. E, ama çok çok güzel miydi, çok farklı mıydı daha önce yediğim dönerlerden? Çok emin değilim yani. Çok öyleydi diyemeyeceğim. Zaten basit şey bir mekan. Hani güzel, ufak bir dükkan. Burada tam olarak ne olduğuna, nasıl olduğuna, başarısız mı olup olmadığına karar veremediğim bir teleferik projesi görünüyor arkadaşlar. Yani seçim zamanı hiç yakışmamış gerçekten. Olur mu böyle şey, bunu bitirmeniz lazımdı falan diyorum. Bu da saat kulesi arkadaşlar. Çok bir şey yok. Burası işte arkadaşlar Kastamonu, gördüğünüz üzere. Bayağı dağlık, tepelik bir yer. Şurada kale var karşıda. Işık sebebiyle ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama artık hayırlısı. Maşallah şurada da sanayi midir nedir artık, dumanlar yükselmeye devam ediyor. Hava ne çok iyi ne çok kötü. İdare ediyoruz diyeyim. Şöyle güneşi yakaladığımız fotoğraflarda buluşabilmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın da nereye hoşça kalın, daha yeni başlıyoruz. Durun, bekleyin. Daha neler neler olacak. Arkadaşlar burası Yılanlı Külliyesi olarak biliniyor. Aslında bu üst taraf bir e, dergah, bir eğitim alanı ama tabii ki de bu biraz restorasyondan geçmiş hali. Çünkü yanmış e, yüzyıllar önce. E, daha sonrasında zaten metruk bir haldeymiş. Sonrasında hayırseverler yenilemiş. Aslında cami dediğimiz kısım da tam olarak şurada bulunuyor. Az önce içeriden de video çektim. Onu da ekleyeceğim.
Şimdi arkadaşlar benim aslında Kastamonu'ya gelme sebeplerimden biri şu. Ee, benim annem Kastamonulu. Yani memleketi Kastamonu ama ben daha önce Kastamonu'ya hiç gelmedim diyebilirim. Yani merkezine zaten ilk defa geliyorum. Daha önce ben Kastamonu'ya gelmiştim ama bir kere gelmiştim. O da e, çok bir günlüğüne, çok kısa, sadece hani karanlıkta geldim. Köye indik, sonra ben işte e, karanlıkta köyden çıktık gibi bir durum oldu. Klasik bir Anadolu şehri ama biraz daha farklılıkları da var. Nasrullah Camii'ne geldim az önce gösterdiğim. Dediğim gibi Kastamonu aslında e, tahta işlemeciliklerle, e, oymacılıkla ünlü bir yer. Hatta benim dedem de e, bu işleri yaparmış zamanında. O yüzden birçok yerde onları görmemiz mümkün. Şimdi dediğim gibi e, Nasrullah Camii'ne geldim. Bakalım buraya gezeceğiz. Bakalım burası nasıl bir cami. Arkadaşlar şu anda kendimi e, koca bir düğün salonunda hissediyorum. Koca şehir benim için koca bir düğün <laughs> salonu olmuş gibi. Çünkü e, tüm şehir o düğünlerde karşılaştığım akrabalarım gibi konuşuyor. E, şive aynı, ağız aynı. Gerçekten kendimi böyle hani zorla gö- götürüldüğüm akraba düğünündeymiş gibi hissediyorum. Muhteşem bir gezi oluyor. Çok eğlenceli sizin için biliyorum. Daha önce hiç görmediğiniz ve çok <laughs> merak ettiğiniz yerler. Hadi gidelim. Bu arada şurada denk gelmişken göstereyim. Böyle bir sürü tarihi mekan gösteren tabelalar var. Yani şehirde gerçekten gezecek, bakın görüp kaç tane tür türbe yazıyor arkadaşlar. Bakın sürekli türbe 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 türbe. Nasıl diyeyim hani Adana'ya gidek mi? İşte şalgamından içek mi? Kebabından yiyek mi? Diye diye geldiğimiz Kastamonu'da arkadaşlar devam ediyoruz. Fena olmadı şu vakte kadar. Karabük'e yarın gitsem mi, bir bilet alıp gitmesem mi temalı iç çatışmayı yaşıyorum. Gitsem güzel olur. Ama bir yandan kendimi o kadar koşturmalı mıyım, sıkmalı mıyım diye soruyorum kendime gerçekten. Kastamonu'da ama neredeyse bitti bitecek yani. Şurada bir kale kaldı, bir de onun heh, diğer tarafta e, bir türbe daha var. Şaban Veli sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam ismi buydu. Türbesi. Oraya da gideceğim. E sonra başka bir şey kalmıyor geriye. Ne yapmalıyım, ne yapmamalıyım bilemiyorum. Şimdi bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Ee, demeden önce Duyuyor musunuz? Sessizliği duyuyor musunuz? Şehir o kadar sessiz ki. Bak. Burası şehir dışında falan bir yer değil arkadaşlar. Gayet şehrin içinde yakın bir yer. Merkezi bir nokta. Tamam yani şu an arkam şey olabilir biraz. Türbe falan <laughs> olabilir ama. Yapacak bir şey yok. Artık akşam yemeği yemek istiyorum. Sizinle yavaş yavaş e, yemek yiyeceğim. O güzel mekana doğru ilerleyelim. İnşallah orada da böyle mekanı çekerim, yemekleri çekerim size göstermek için. Oraya gidip çünkü e, Kastamonu'nun e, çok yöresel yemeklerini deneyeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar şehir sessiz. Yani böyle çok bir ana cadde var tabii ki de orada trafik var. Orası biraz yüksek sesli ama onun dışında şehirde hani arabaları da çıkartsak ses yok gerçekten. Ve bence bu muhteşem bir şey. Çünkü hepimizin muhtaç kaldığı, muhtaç hissettiği bir şey bu. Ben İstanbul'da yaşamayı seven bir bireyim. Biraz böyle Kastamonu'nun dışına çıkalım ama sohbet muhabbet olsun. Ben İstanbul'da yaşamayı seven bir bireyim ama İstanbul insanı yoruyor. Bu da bir gerçek. Ama mesela Kastamonu gibi bir yerde de yaşayabilir miydim? Hani böyle yaşamak manasında yaşamak. Çok zannetmiyorum. Çünkü benim için çok durgun bir hayat olurdu büyük ihtimalle. Ki ben öyle bir insan değilim. Ben daha çok hareketli olmayı, hareket halinde olmayı seviyorum. O yüzden biraz zor olabilirdi benim için. Olaylar, durumlar böyle. Birazdan dediğim gibi restorana gidiyorum. Güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. Geleneksel e, Kastamonu yemeklerini tadacağız. İnşallah ben beğenirim. Sonra size de anlatırım. Siz de gelir yersiniz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir mekana geldim. Size şimdi biraz mekanı göstermek istiyorum. Dediğim gibi akşam yemeğini burada yiyeceğim. Bir adet banduma söyledim. E, sonrasında da bir tatlı yiyeceğim. Onları da size çekip göstereceğim inşallah. Mekanı da biraz size göstermek istiyorum dediğim gibi. Eğer e, şu arkadaş bana manyakmış gibi bakmazsa daha iyi olacak ama neyse. Ortam tarihi bir mekan. Yani tam olarak tarihçesine bakmadım. Bedesten olarak geçiyor. Şöyle güzel ışıklandırması bulunan çok güzel bir mekan. Ortasında şöyle bir tane. Bunun adı neydi arkadaşlar? Hatırlayan yazsın. Şöyle güzel bir mekan. Şu anda çok boş ki ben biraz erken geldim. Bu sebeple olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, fotoğraflarını fotoğraflarına vesaire baktığımda oldukça kalabalık bir mekan olarak görünüyordu. Zaten bir de bu akşam cuma akşamı, hafta içi, hafta sonu biraz daha dolu olabilir tabii ki de. Arkadaşlar banduma işte bu. Gördüğünüz üzere. E, hindi etinden yapılıyor. İçinde hindi eti var. İçinde şöyle yufkalar var. Kendine özel yapılmış. E, ve üstünde de ceviz bildiğim kadarıyla. Bu şekilde yapılmış bir yemek. Yani dediğim gibi benim annem de Kastamonlu. Benim annem de daha önce bunu yapmıştı bize evde birkaç kez. Sanki bu biraz kuru mu kalmış? Ama fena değil yine de. Afiyet olsun hepimize.
Fena değil. İyi ya. İdare eder. Güzel güzel. Arkadaşlar bu da çok geleneksel, yöresel olmayan e, Saray İksiri isimli tatlımız. Üstünde dondurma var dediğim gibi. Öncelikle dondurmasız kısmından biraz alıp tadayım bakayım nasıl bir şeymiş. Böyle yoğun bir şey var, şekli var biraz. Akmıyor kolay kolay. Meyveli, bunu söyleyebilirim. Meyve mi bu ya? İçinde sanki böyle kuru kuru meyve var arkadaşlar. İncir bu, kuru incir galiba. Yani güzel arkadaşlar. Bu Bedesten'e gelin. Kastamonu'ya gelirseniz, yolunuz düşerse bu Bedesten'e uğrayın. Kendinize iyi bakın.
Smoke weed every day.
Evet arkadaşlar, Kastamonu'daki ilk günün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bence çok fena bir şehir değil, çok muhteşem bir şehir de değil ama kendi çapında, kendi güzelliğinde gayet iyi bir yer bence. Bu odayı göstereceğim size çünkü ben şu anda bir butik otelde kalıyorum. Burası yüz elli yıllık bir konak ee, ve çok güzel gerçekten. Hani tabii ki de muhteşem bir otel değil, butik, butikte bir otel olduğu için ve binada eski olduğu için ama gayet güzel. Orayı, odayı size gezdireceğim. Yatağı görüyorsunuz. Yatmak için kullanılıyor malum, biliyorsunuz, hepinizin malumu. E, yataktan sonra arkadaşlar aslında biraz şöyle söyleyeyim, yani şurada işte gördüğünüz işte komodinler var iki yanlarda. Onlarda çok bir şey yok ama burada bak güzel gördüğünüz orijinal bir şöminemiz bulunuyor arkadaşlar. Şöminemiz tabii ki de içeride, bilmiyorum görebilecek misiniz? Kapalı, kapatmışlar. Ama şömine olarak kullanıldığında emin olabilirsiniz. Ben size gündüz söylemiştim. Ee, hani benim anne tarafım Kastamonulu. Ee, Kastamonu'ya ben aslında bir kere geldim arkadaşlar. O geldiğimde de dedemin evinde de böyle bir e, köye gelmişim o zamanlar, sadece böyle bir dolap vardı. Bu bildiğiniz elbise dolabı ama bir fark vardı benim dedemin evindekinde. Benim dedemin evindeki sadece bir elbise dolabı değil, aynı zamanda bir banyoydu arkadaşlar. Böyle bildiğiniz odanın içinde e, su olan, içinde su bağlı vesaire bir banyoydu. İşte burası da böyle yine dolap. Ben buraya yastık falan filan tıktım, yani boş kullanmadım. Onun dışında işte klasik ahşap ev camları. Kastamonu'da bu tarz sokaklarda, bak karşıda da var bir tane, bilmem görebiliyor musunuz? Şöyle heh, görebileceksiniz sanırım böyle. Şu karşıdaki evi de görüyorsunuz. Orası da öyle. Burası dediğim gibi bir konak arkadaşlar. Ha, şurada yani lavaboyu göstermenin çok bir şey yok. Ama burası zaten bildiğiniz klasik bir banyo, tuvalet haline getirilmiş diyeyim. Ee, Burası adını unuttum. Şahmeran Konağı arkadaşlar. Ee, çok muhteşem bir otel değil ama bence hani Anadolu'da çok da muhteşem oteller aramamak lazım diye düşünüyorum. Birkaç tecrübemden sonra artık bunu söyleyebilirim. Yani özel böyle hani çok bilindik beş yıldızlı bir otele gitmiyorsanız e, çok da bir şey beklemeyin gerçekten. E, burası Şahmeran Otel, Şahmeran Butik Otel. E, Kastamonu ilçe merkezinde, il merkezinde. E, özetle böyleydi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ikinci günden herkese merhabalar. Şu anda otelimdeyim. Kaldığım otelin içini göstermiştim. Dışını da göstermek istedim. Şöyle e, güzel bir otel. Dediğim gibi eski bir konak. Şimdi iki tane müze gezeceğiz. Arkeoloji Müzesi ve e, Etnografya Müzesi. Yalnız şundan çok emin değilim. Yani şu an neredeyse ben saat on iki ettim açıkçası. Biraz geç uyandım. E, çünkü yani Karabük'e gitmekten vazgeçtim. Safranbolu'ya gitmekten vazgeçtim. Dediğim gibi iki müzeye gideceğiz. Öyle e, arasına falan girmemişlerdir. Sonrasında da oradan da kaleye çıkacağız. Kaleden de Şaban-ı Veli e, türbesine gideceğiz. Hatta orada oranın da bir müzesi falan varmış. Oraları göreceğiz. Sonrasında başka ne yapacağız bilmiyorum. Biraz yemek <laughs> yeriz yine. Bol bol yemek yiyoruz. Hadi görüşürüz. Başlayalım. Şurada Karanlık Evliya Türbesi yazıyor en altta. Kastamonu gerçekten evliyalarla dolu bir yermiş. Onu anladım gerçekten. Her yerde bir türbe, her yerde bir evliya var. Ama Karanlık Evliya gerçekten e, ismi biraz garip geldi. Araştırmak lazım. E, korkutucu <laughs> gerçekten hafiften. Neyse çarpılmayalım. Çok detaya girmeyelim tabii şimdi. İşte Şeyh Şaban Veli Türbesi, camisi, müzesi burada. Bunlar da kendi kıyafetleri.
Arkadaşlar, e, Şeyh Şabani Veli Müzesi tam arkamda. Burayı bitirdim. Şimdi e, şeye doğru devam edeceğim. Nereye doğru? Ka- e, kaleye doğru. Kale de şurada. Bakın tepede arkada görünüyor. Görebilirsiniz şurada. Biraz parlayabilir ama neyse. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Dediğim gibi. Yani biraz işleri tersine aldım. <clears throat> Çünkü müzeler kapalı olunca böyle yapmayı daha doğru olacaktı. Vakit kaybetmemek için buraya geldim. Camiyi falan gezdim. Burada videolar çektim. Buradaki caminin içi de ya caminin ışıklandırması, avizeleri, kandilleri çok orijinaldi. Hatta eski hani böyle mum dikilen kandiller hala duruyor. Ama onların aralarına e, normal lamba takmışlar. E, çok güzel görünüyordu vallahi gerçekten. Yapanların ellerine sağlık. Bu arada hava soğuk. Yani iki buçuk hafta boyunca Norveç dağlarında otostop çekerek, saatlerce yolda bekleyerek otostop çeken ben ee, yani bu Kastamonu soğuğuna dayanamayacak gibi <laughs> hissediyorum. Hava ciddi manada soğuk gerçekten. Yani bu narin bedenim ee, bu soğukta daha ne kadar gidebilir çok emin değilim. Artık göreceğiz. Ama ben zaten kolay kolay pes etmem. Ee, derken bir an gözümün önünde kale geldi de ne kadar yüksek olduğunu fark ettim. Yani bayağı bir tırmanacağım biraz. Hayırlısı artık. Şuradan beri şuradan beri çıkacağız yani. Yapacak bir şey yok. Öyle. Hadi ben çıkar. Hadi görüşürüz. Öldüm. Bittim valla. Aha buldum. Restorasyon nedeniyle ziyareti kapalı ama tek kapısını kırıp açmışlar. Yurdum insanı işini biliyor. Evet hadi girelim. Evet arkadaşlar, kaleden merhabalar. Şu anda şehrin aslında öteki tarafı. Burası sanırım biraz şey diyebiliriz, daha modern kısmı şehrin. Diğer taraftan da bir iki manzara göstermek istiyorum size. Oraya geçeceğim. Az önce öyle oraya gittim ama nedense bilmiyorum. Hiç aklıma gelmedi fotoğraf, video çekmek. Şehrin diğer kısmı arkadaşlar. Fena gözükmüyor bence ya. Güzel yani. Evet. Biraz da şu tarafa doğru gideyim. Uf, bir yandan yağmur yağıyor. Biraz soğuk. Rüzgar şu an kesildi ama çok iyi. Herhalde rüzgar değseydi şu anda ben ölmüştüm derken rüzgar hızlanıyor. Şom ağzımdan olsa gerek. Başka bir sebebi yoktur herhalde inşallah diye düşünüyorum. Uf, buradan sonra nereye gideceğim? Bir arkadaşım birkaç yer önerdi. Aslında bildiğim yerler vardı ama bilmediğim yerler de var. Ha, buradan camiye gideceğiz. Dün helva yapımının olduğu camiye. Sonra da oradan da bir yerlere gideriz işte yine. Buradan da bu şekilde arkadaşlar. Hatta şöyle de döneyim. Düşmezsem inşallah.
Bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz. Hatta bir de çevireyim şunu. Evet, çok güzel yağmur başladı şu anda. Şu an muhteşem bir yağmur var gerçekten. Ben hemen şemsiyemi çıkaracağım. Islanmak istemiyorum. Islanırsam daha fena hasta olurum. Bu da pazartesi günü işe gidecek bir evren için çok kötü olur. Burası helva yapım yeri. Şu işlemi görmeyen var mı ya? Televizyonlarda belki denk gelmişsinizdir illaki. Bu meşhur Kastamonu çekme helvası arkadaşlar. Birazdan ben de alacağım. Burası etnografi müzesi arkadaşlar. Çekim yapmama izin olmadığı için sadece burayı çekebiliyorum. Dediğim gibi Kastamonu'da ahşap işçiliği oldukça ünlü. O ahşap işçiliğinden işte böyle kalıplar, şekiller yapılıp daha sonra onlar boyanıp böyle bezler, böyle sofra bezleri, sofra örtüleri yapılıyor. Şurada da daha büyük bir tane bir örneği var. Ben bizim evde de olduğunu hatırlıyorum çocukluğumda. Mesela burası günlük oda olarak geçiyor. Ortada iki tane abimiz var. Şöyle bir sofra kurmuşlar önlerine. Ve tabii ki de yine şu artık şömine midir, niş mi, ne denir bunlara bilmiyorum. Şöyle genel orta alanda göstereyim size. Bak şurada da baş oda diye bir yer var. Herhalde burası da böyle misafirlerin ağırlandığı bir oda olarak dizayn edilmiş diye düşünüyorum. Herhalde bunların en iyisini ben nerede görmüştüm? Gaziantep'te görmüştüm. Gaziantep'teki Kurtuluş Savaşı Müzesi çok güzeldi gerçekten. Burası da herhalde hanımlar odası olsa gerek diye düşünüyorum. Yazıyorum bakayım. Misafir odasıymış arkadaşlar. Burası da yine bir günlük oda. Hanımlar oturmuş. Ablamız burada bir şeyi çekiyor ama ne çekiyor, ne yapıyor? Tam çözemedim ben. Bir şey yapıyor işte. Şurada da bir hanım teyzemiz oturmuş kahvesini içiyor. Büyük ihtimalle kaynana, kaynanalık yapıyor gelinine. Ah teyzeciğim ah bak ne oldu, sen de öldün gittin buraya işte. Tövbe estağfurullah, neyse. <laughs> Bakın burası da gelin yatak odası. Evet, gelin oturmuş yine evde bebeğine bakıyor. Yatak desen anneannemin yatağından hallice valla. Yani en azından bir zamanlar bizim evde de böyle bir anneanne yatağı vardı yani. Arkadaşlar bu YouTuber'lık, vloggerlık işleri falan çok zormuş gerçekten. Dondum. Yağmur yağıyor. Hani öyle böyle değil, bir rüzgar, bir soğuk var. Ellerim şu an bitmiş durumda zaten. Ellerimi şey yapacağım böyle İstanbul'a gittiğimde. Hani elime krem sürmeyeceğim de yani bildiğiniz hani kremleri şey yapacağım ya. E böyle bir kabın içine boca edeceğim. Sonra ellerimi o kaba daldıracağım. Kastamonu'ya gelirseniz arkeoloji müzesine gitmenize gerek yok. Ben senin, sizin yerinize gittim gördüm. Gitmeyin anam, siz gitmeyin. Hiç gerek yok. Şurada da Kastamonu ne yazıyor? Barutçu mu yazıyor? Ne? A V M mi la o? Allah Allah. Kastamonu'da A V M varmış. Herhalde. Ne bakayım? He, A V M la galiba. Ustam siz de çalışın bu soğukta, çalışın ha. İyi çalışıyorsunuz. Vallahi A V M arkadaşlar. Döndüreyim şunu da. Şurada karşıda bilmem görüyor, çatısı görünüyor üst kısmı. Oo, alt tarafta güzelmiş bak, şekil şukul mekan. Sinema, fast food, Migros, Kilo bilmem ne bir şeyler. Abiler çalışıyor bir yandan. Bu da böyle bir anımdır arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda e, Nasrullah Camii'nin önündeki meydandayım. E, eve işte helvadır ve e, simittir vesaire aldım. Size de göstermek istedim. Bu Kastamonu'nun bildiğiniz e, yöresel simidi. Böyle düz oluyor. Dayanamadım, bir dilim aldım ama ilk defa böyle taze taze yiyorum ve çıtır çıtır gerçekten. Bilmem duyabilecek misiniz ama çatır çutur ediyor ya. Muhteşem bir şey. Vallahi muhteşem. Hava da sağ olsun, ben gezimi bitirdim, açtı. Açası geldi böyle. Muhteşem bir gün oluyor. Hasta olmak üzereyim falan. Güzel yani ya. Gideri var bence. Ha canım, var mıydı? Gideceğim yemek yiyeceğim ya. Yapacak bir şey yok. Ölüyorum açlıktan ya. Bir gün sabah dokuz buçuk onda falan yedim. Ettim kahvaltıyı. Şimdi gideceğim yemek yiyeceğim. Ama önce simidimi yemek istiyorum şu güzel alanda. Hava halen esiyor biraz soğuk soğuk ama olsun. İstanbul'da falan da bulunur bence bu. Ararsanız bulursunuz yani. Traveler'lık kolay, turist olmak zor vallahi. Turist gibi gezince vallahi işin derdim var ya. Yok oğlum onu getir, yok oğlum bunu getir. Millet sipariş veriyor bildiğiniz yani. Traveler olsun öyle mi? Ne zaman nerede olduğun belli olmuyor. Nerede akşam orada sabah falan. <laughs> Neyse benim çenem düştü galiba yine. Ben hiç tutmayayım size. Ben şunu yiyeyim. Kapanış videosunu çekeceğiz ama ondan önce yemekleri göstereceğim size. Bir gideyim de restoran şunu bitirip gideceğim ama. Hadi görüşürüz. Şu anda dediğim mekana geldim. Ee, bu Ecevit çorbası. Şu da ekşi içeceği. Şimdi bunları deneyeceğim. Ee, aynı zamanda tirit ve etli ekmeği de sipariş ettim. Onlar da birazdan gelecek. Şunun tadına bakayım hemen. Gayet iyi.
Böyle bir yayla çorbası tadı gibi bir tat var. Bu da adı gibi aslında. Biraz ekşi bir tat. Sanırım şu pestil denen şeyden yapıldığını düşünüyorum ama annemler de evde yapardı ara ara. Bu etli ekmek gördünüz. Şu da tirit arkadaşlar. Az önce size bir simit göstermiştim ya. O simit işte e, ufalanıyor. O simitin üstüne e, et suyu dökülüyor yanlış hatırlamıyorsam. Üstüne de yoğurt ve ceviz ekilerek yeniliyor. Ben şu anda tadına bakacağım. Sıcak sıcak gayet iyi. Ama tabii et suyunda falan olduğu için biraz yağlı. Yine de fena değil, güzel. Onu bitirmeden önce hemen şuradan bir parça et, etli ekmek almak istiyorum. Klasik aslında hani biraz gözlemeye de zaten hemen hemen aynı teknik. Annemler de yapardı evde bolca saç üzerinde. Hatta şu an anımsattı bana. Eve gidince annemden de isteyeyim bari, o da yapsın tekrardan. Tek biraz bana yetmeyecek yani. Bence tadları da gayet yerinde yani. Ben tabii ki de işin uzmanı değilim, gurme değilim. Ama bence yenilmeyecek şeyler değil. Gayet güzel, gayet yeterli. E, arkadaşlar bu arada kusura bakmayın. İnşallah kameraya bakmayı öğreneceğim ekran yerine. Bu arada ben şey demişim ya. Yani tiridin üstündeki ceviz değil, bandımayla karıştı. Kıymaydı arkadaşlar, o bildiğiniz kıyma. Evet, geldik bir e, seyahatin daha sonuna. Kastamonu gerçekten bir evliyalar şehri, bunu anlamış oldum. Güzel camileri var. Çok fazla değil ama var. Evleri güzel, sokakları güzel. Bolca Safranbolu gibi ahşap evleri var. Ahşap sanatı oldukça gelişmiş. Bu arada mekan güzel umarım. E, ama bu müzik beni duymanızı çok engellemiyordur. Yeni bir şehre gidip o şehirdeki, o yerdeki, o gittiğim yerdeki seyahatimi tamamlayınca gerçekten çok mutlu, çok memnun oluyorum. Hele de böyle aklımdaki planları yerine getirebildiysem, işte şunu yiyeceğim, şuraya geleceğim, şunu yapacağım gibi. Hani bir to-do liste bitirebildiysem o beni çok mutlu ediyor, çok, çok memnun ediyor. Hani dünyada onca yer gördüm, onca şehir gezdim, onca ülkeye gittim. Ee, şimdi bazı arkadaşlarım yine şey diyecek, ama yine başladı falan diyecek ama her yeni gittiğiniz yerde başka bir şey öğrenmek, yeni bir şeyler keşfetmek gerçekten çok güzel. Aslında bu kanalı açmamın e, sebeplerinden biri de bu, ya da açıyor olmamın. Çok gezdim, dolaştım, çok şey gördüm. Eğer bunları da bir, bir nebze olsun sizlere iletebilirsem, anlatabilirsem ne mutlu. Umarım güzel olur. Bu benim için bir başlangıç. Farklı şeyler deneyeceğim, farklı şeyler yapacağım. Kimi zaman gazetecilikle alakalı, kimi zaman başka e, gündemle alakalı videolar çekebilirim. Böyle gezdiğim yerleri sizlere gösterebilirim. Bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Bu iş nereye gidecek, ne kadar başarılı olacağım bundan çok emin değilim. E, ama eğer izlediyseniz, şu anda bu satırları, dakikaları dinliyorsanız e, size elimden geldiğince düzgün, temiz içerikler üretmeye çalışacağım. Bunları düzgün şekilde servis etmeye çalışacağım ama biraz troll bir kimliğim olduğu doğrudur. Gerçek gerçekten. Yani böyle şunu demek istiyorum. Eski yüzyılın sonu, yeni yüzyılın başı çocuğu olduğum için hani hem eskiye biraz görmüşlüğüm var, hem yeniyi biraz görmüşlüğüm var.
Ve artık bazı şeylerin eskisi gibi olmayacağını, yapılamayacağını düşünüyorum. Bir şeyleri farklı bir şekilde yapmayı deneyeceğim. Büyük ihtimalle başlarda desteklenmeyeceğim. Çoğunluk beğenmeyecek, hoşuna gitmeyecek ama ben elimden geldiğince her zaman pes etmeden yapmaya devam edeceğim. Bu iş nereye gider, nereye gidecek bilmiyorum. Ama eğer bu işte beraber olursak, beraber gidebilirsek bu işte çok memnun olurum. Ee, haydi görüşmek üzere. Ee, kanalıma abone olmayı, videoyu beğen, eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen. <laughs> Ve siz, siz biliyorsunuz yapmanız gerekenleri. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kastamonu'dan selamlar. Ve belki de gelecekte başka hangi videoyla nerede buluşursak orada da devam edeceğiz. Güle güle.